Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte e, güzel bir e, poğaça yapacağız. Simit poğaça. Poğaçamızın ismi. Şimdi hemen e, yoğurma kabıma bir paket kuru maya, instant maya hemen koydum kabıma. Bir yemek kaşığı toz şeker kullanacağım. Mayam aktifleşsin diye. Şöyle bir e, çay bardağı klasik yüz yirmi beş mililitre. Hemen yağımı da aktardım. Sıvı yağ kullandım. E, sızma kullandım. Ayçiçek de kullanabilirsiniz. Aynı bardak ölçüsüyle üç çay bardağı sütümü ılıttım. üç su, e, çay bardağı sütümü de hemen kabıma aktardım. Burada e, iki yumurta kullanacağız. Toplamda birinin sarısını ayırdım. Burada bir yumurta sarısı ve bir iki yumurta akı var. Bunu da aktardım. Bunları bir çırpalım. Şeker eriyesiye kadar. dört dört buçuk su bardağı kadar un kullanacağım. Ne kadar kullandığımı sizlere söyleyeceğim. Yumurtamı da kabuk bağlamaması için içine bir yemek kaşığı kadar süt koydum. Bunu üzeri için kullanacağız arkadaşlar. Siz de öyle yapın. O zaman e, yumurta hem kabuk bağlamıyor hem de daha parlak oluyor. Onu da aklımdayken söyleyeyim. Şimdi hemen unumu aktarıyorum. İlk etapta şöyle iki koyalım. Üçü de hazır edelim. Ve yumuşak kıvamda bir hamur elde edeceğiz. Sütümüz ılık olsun. Ona dikkat edelim. Sıcak da değil, soğuk da değil. Ilık süt kullanalım. Üçü de aktardım. Bundan sonrasını kontrollü bir şekilde aktaracağım. Bu aşamada tuzunu da koyacağım. Silme bir tatlı kaşığı da tuz kullanıyoruz.
Dördü kontrollü bir şekilde aktarıyorum. Çünkü yumurtanın büyüklüğü her zaman unun cinsi un miktarını etkileyebilir. Siz de kontrollü ekleyin ununuzu. Hamurun kıvamını göstereceğim. Yumuşak olacak arkadaşlar hamurumuz. Şu ana kadar dört su bardağı un kullandım. Şimdi bunu da yoğuracağım. Bakacağım. Gerekirse yarım koyacağım ama gerekmezse koymayacağım. Hamurumuzu bir yarım saat mayalanması için bekleteceğiz. Ama mayalaya, mayalanmaya almadan önce yüz yirmi beş gram tereyağını e, hamuruma yedireceğim. Ondan sonra mayalandıracağım. dört kullanmıştık arkadaşlar. dört buçuğu da şöyle, onu da tekrar kontrollü bir şekilde ekledim. Bu kıvam iyidir arkadaşlar. Hafif böyle ele yapışan bir hamur olması gerekiyor. Çok böyle ele yapışmayan bir hamur elde etmeyeceğiz. Çünkü yağla da yoğuracağız bunu. Tereyağıyla. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Ama tereyağı kullanırsanız sağlık açısından daha da iyi olur. Ama margarinle de aynı sonucu elde edebilirsiniz. Edersiniz yani, edebilirsiniz demeyeyim. Evet, hamurumuzun kıvamı böyle ele yapışan bir hamur olacak. Şimdi burada yüz yirmi beş gram tereyağımı hemen oda ısısında yumuşak olsun. Çünkü hamuru yedirmeniz güçleşebilir dolaptan yeni çıkarırsanız. Şimdi bunu hamuruma güzelce yedireceğim arkadaşlar.
Bu aşamada hamur cıvıyabilir, sizi korkutmasın. Tamamen yağ yediği zaman böyle lastik gibi bir hamurunuz olacak. Güzel kıvamlı. Burada biraz yedirmek için şöyle bir iki üç dakika yoğurmamız gerekecek. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak yaptığımız e, poğaçalar, börekler daha güzel olacaktır. Böyle ben iki üç dakika kadar yoğuracağım. İyice tereyağıyla hamurumu özleştireceğim arkadaşlar. dört su bardağı artı buçuktan şu kadar arttı. Yani dört su bardağı artı iki yemek kaşığı diyebiliriz biz buna. Çünkü yarımın tamamını kullanmadım. Ancak iki yemek kaşığı kadar kullandım. Ama siz kontrollü ekleyin. Yumuşak, ele yapışan bir kıvamda olacak hamurumuz. Ben bunu şöyle iki üç dakika kadar yoğuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç dört dakikadır yoğurdum. Böyle gördüğünüz gibi o yumuşak hamurdan eser kalmadı. Hamur gayet güzel toparlandı. Böyle elastiki bir şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bakın şu anda ele yapışmıyor. Böyle yumuşacık bir hamur elde ettik. İyice yağı yedirdim. Hamuru güzelce yoğurdum. Şimdi mayalanması üzerine bir yarım saat üzerine örtüp mayasının gelmesini bekleyeceğim. Bu arada da ben peynirli bir iç harç hazırlayacağım. Siz dilediğiniz harcı kullanabilirsiniz ama en güzel peynir yakışıyor. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir hamurumun mayası geldi. Hemen şöyle hamur kartıyla hamurumun havasını alıyorum. Hamurumu tezgaha alıyorum. Burada da şöyle bir bir dakika kadar hamurumu şöyle yoğuracağım. Hamurumuz sakız gibi oldu böyle. Sakız gibi bir hamur elde etmemiz gerekiyor zaten. Olması gereken kıvama geldi hamurum. Yağlı bir hamur olduğu için yumuşak ama ele de yapışmıyor. Şimdi hamurumu şöyle iki eşit parçaya böleceğim.
Bundan da portakal büyüklüğünde kaç tane çıkarsa şöyle. Bunları da yuvarlayalım. Şöyle elimizde şöyle hamur elde edelim. Yumaklar elde edelim. Şöyle elimizle dikdörtgen formu verelim. Ve bir merdane yardımıyla açalım arkadaşlar. Şöyle merdaneyi dokundurmamız yeterli. Ben peynir hazırladım. Burada iki yüz gram kadar beyaz peynirim. Biraz da kaşar vardı. Kaşar rendeledim. Dediğim gibi siz iç harcını tamamen istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Evet. Şöyle merdane yardımıyla hamurumu ince bir şekilde açtım. Kenarlarını şöyle elimizle düzeltelim. Şimdi yaptığım harçtan içine şöyle en baştan gelecek şekilde güzelce harcımı yayıyorum. Şimdi şu kenarından şöyle harcımı kapatıyorum. Bunu da bu tarafa kapatıyorum. Şöyle yapıştıralım hamuru birbirine.
Ve bunu şöyle simit şeklini verelim. Şöyle yapıştıralım şu ucunu da. Güzelce hamurumuzun burasını biraz böyle yapıştırıp şöyle aynı yüzeye getirelim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime şimdi bunu alacağım. Böyle simit şeklini vermiş olacağız arkadaşlar. Evet. Aynı şekilde bir tane daha hamur alıp şöyle dikdörtgen form verip, çok kolay açılıyor arkadaşlar. Elinizle bile açabilirsiniz bu hamuru. Yani oklava bile kullanmanıza gerek yok. Hatta bunu elimden açayım. Şöyle dediğim gibi oklavaya bile gerek yok. Hamur çünkü çok güzel. Yağlı bir hamur olduğu için yumuşacık. Lastik gibi, sakız gibi diyebiliriz. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Olması gereken kıvam bu. Bakın bunu da elimle açtım. Hiç oklava kullanmadım. Şimdi bunu da aynı ucundan başlayıp şöyle peynir harcını içine koyuyorum. Aynı e, şekilde iç harçsız da yapabilirsiniz. Boş bir şekilde. Yani o da güzel olur. Yumuşacık bir poğaça olur. Ama iç harcı koyarsanız da içli poğaçalarımız olur. Şimdi bunu da aynı şekilde bu tarafını hemen peynirleri şöyle hafif bastırarak kapatıyorum. Bunu da bu yüzüne. Bu yüzünü şöyle elimle açılmasın diye şöyle gidiyorum. Bunu da hemen şöyle simit şeklini verip şöyle şu kısmını biraz e, yapıştıralım birbirine hamurun. Oradan ayrılma yapmasın arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Şöyle çevirdim. Şöyle elimden simit şeklini veriyorum. Yapımı gayet basit arkadaşlar. Şimdi bunu da koyacağım tepsime.
Ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Hiç de oklava kullanmayı da düşünmüyorum. Böyle daha kolay oldu. Aynen bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar böyle e, tepsiye aldım. Şimdi tepsi mayası için bir on on beş dakika bekleteceğim. Üzerine bir örtü örtüyorum. Tepsi mayası için beklemeye alıyorum. Arkadaşlar tepsi mayam geldi. Yaklaşık bir on dakikadır mayalandılar hepsi. Şimdi üzerine yumurta sarımı ve sütümü şöyle karıştırıyorum. Fazla söndürmeden şöyle üzerine gezdiriyorum. Üzerine kavrulmuş susam e, sepeleyeceğim. Eğer sizin susamınız kavrulmamışsa böyle de sepeleyebilirsiniz ama tavada sürekli karıştırarak da onu kavurabilirsiniz. Şimdi simit poğaça olduğu için, şekli de simit gibi olduğu için muhakkak susam serpmeliyiz. Evet, her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını buladım ve susam sepeliyorum. Şöyle bolca sepeleyelim. Fırınımı yüz seksen dereceye e, ayarladım. yüz seksen derecede pişireceğim. Evet, şimdi hepsi fırına gitmeye hazır oldu. Diğer tepsim de mayalanıyor. on tane çıktı bu ölçülerden arkadaşlar ama ben biraz büyük yaptım. Siz daha küçük simitler yaparsanız daha fazla da elde edebilirsiniz. Şimdi bunlar pişmek üzere fırına gidiyorlar. Arkadaşlar simit poğaçalarım pişti. E, tepsiyi de çıkarttım. Biraz dinlendirdim. Şimdi şöyle servis tabağıma almak istiyorum. Şöyle simit poğaçalarımızı servis tabağımıza alalım. Şöyle bir tane de şu altında göstereyim. Gayet güzel piştiler. Gayet güzel, yumuşak, içi peynir dolgulu simitlerimiz servise hazır arkadaşlar. Ee, yapıp deneyimlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, yorum kısmına deneyimlerinizi benimle paylaşın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.